Yaptık çok şükür. Yapmamış olsak mahcup olacaktım ama neyse nasip oldu. Saygıdeğer divan, değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, ilçemizin değerli yöneticileri, meclis üyelerimiz, ana kademe gençlik kollarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hasılı değerli dava arkadaşlarım. Nice kadim medeniyetin harmanlandığı bir kültür ocağı, Anadolu'daki ilk Türk başkenti, Bursa'nın gözbebeği İznik'te sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. AK Parti İznik İlçe Kongremizin partimiz, ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kuruluşundan bugüne Bursa il ve ilçe teşkilatlarımızda görev alan ve kutlu davamıza gönül veren tüm dava arkadaşlarımıza gayretleri için, emekleri için teşekkür ediyor. Ebediyete uğurladığımız tüm kardeşlerimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, 6 gün önce AK Parti'mizin iktidara gelişinin 22. yıl dönümünü kutlamış olduk. 3 Kasım 2002 tarihinde gerçekleşen genel seçim, umudun, icraatın ve geleceğin adı olan AK Parti'nin millete hizmet yolculuğundaki dönüm noktasıdır. 3 Kasım 2002 kalkınmanın, gelişimin, daha büyük ve güçlü Türkiye'nin miladıdır aynı zamanda. AK Parti olarak bu süreç içerisinde 22 yıl boyunca daha önce hiç verilmeyen hizmetlerle vatandaşımızı buluşturduk. Ülkemizde görülmemiş birçok eserle tanıştırdık. Kimsenin hakkının çiğnenmemesine, özgürlüğünün sınırlanmamasına, hayat biçimine müdahale edilmemesine gayret gösterdik ve bunu da sağladık çok şükür. Bundan sonra da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin geleceği için çalışmayı sürdürerek milletimize hizmetkar olmaya ve medeniyetimizin bayraktarlığını yapmaya inşallah hep beraber devam edeceğiz.
Zulme uğrayan milletlerin, Gazze'nin, Filistin'in sesi olmayı da en üst perdeden sürdüreceğiz. Türkiye olarak bu haklı davanın uluslararası hukuk ve insan haklarına uygun şekilde sonuçlandırılması ve İsrail'in hak ettiği cezayı alması için azami çaba gösteriyoruz. Hiç kuşkunuz olmasın ki İsrail hukuk tanımazlığının, zalimliğinin hesabını er ya da geç tüm dünyanın önünde, gözü önünde verecektir. Başta Filistin olmak üzere tüm Orta Doğu'da kalıcı barışın tesisi için elimizden gelen her türlü katkıyı göstermeye de devam edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, hepimiz kalbimizdeki vatan sevgisi ve milletin inancı ile bu yola girdik. Siyaset bir gönül ve dava işidir. Memleket sevgisinin, millet sevgisinin bayrağını bizler beraber dalgalandırıyoruz. Milletin sözünü her sözün üstünde gören, yeter artık söz milletindir diyen, aynı zamanda yeter artık karar milletindir diyen AK Parti hareketinin hep beraber içerisindeyiz. Sizler de canı gönülden bu harekete şimdiye kadar destek verdiniz. Allah razı olsun. Biliyorum siyaset özveri isteyen meşakkatli bir yol. Çünkü partimizin politikalarını, icraatlarını köy köy, mahalle mahalle gezerek yüz yüze, birebir anlatmaya devam etmek zorundayız. Bu kongre süreçleri de tam bunun yenilendiği, tazelendiği bir süreçtir. Onun için bunu da hep beraberce iyi değerlendirmemiz lazım. Hamdolsun ülkemizde huzur ve istikrar hepimizin eseri. Milletimizin yıllarca hasretini çektiği projeler ve hizmetler hepimizin eseri. Yolu olmayan yerlere yol ulaşmışsa yine bu hepimizin eseri. Bölünmüş yollar yaptık. Havalimanları yaptık. Ülkemizi yüksek hızlı tren hattıyla tanıştırdık. İlk yerli ve milli TürkSat 6A uydusunu üreterek uzaya gönderdik. Şöyle bir bakalım değerli kardeşlerim neler yaptık. Bakın Marmara'yı yaptık. Avrasya Tüneli'ni yaptık. İstanbul Havalimanı, Rize Artvin Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü Bursa'mıza önemli hizmetlere vesile olan 1915 Çanakkale Köprüsü, İzmir İstanbul Otoyolu, Ankara Niğde Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu gibi birçok projeyi hayata geçirdik. Yine Filyos Limanı, Çamlıca Kulesi, bunlar Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetimindeki Türkiye'de yaptığımız birkaç işten birkaç tanesi sadece. İnşallah bundan sonra da Türkiye yüzyılı bu güzel ülkenin yıldızını hep birlikte Türkiye yüzyılında beraberce başlatacağız. Devam ettireceğiz. Şimdi İznik İlçe Başkanımız Sayın İnan Şahin kardeşimiz kongre sürecinde adayımız. Bugüne kadar çalışmalarında gösterdikleri azim ve özveri için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Kendisiyle birlikte göreve gelecek yönetime, görevlerinde şimdiden Rabbimden başarı niyaz ediyorum. Her zaman dile getirdiğimiz üzere AK Parti'de siyaset sadece hizmet yarışı olduğu için kongrelerde bir yarış değil, bir nöbet değişimidir. Bu vesileyle AK Parti'ye gönül vermiş, parti siyasetini illere, ilçelere taşımış, parti merkezlerinin her kademesinde görev almış veya gönüllü çalışmış, kar, kış, yağmur, çamur demeden koşturmuş tüm kardeşlerimize tekrardan ben teşekkür ediyorum. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Tarihi İpek Yolu'nun son durağı Doğu ile Batı dünyasını buluşturan medeniyetin İpek şehri Bursa'da 2002 yılından bugüne kadar ulaşım ve iletişim altyapısına tam 230 milyar liralık yatırım yaptık. Sadece bizim bakanlığımız değerli kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok yüksek bir rakam. Elbette Bursa'mız, İznik'imiz bunu çoktan hak etti. Devamı ile ilgili de gayret ediyoruz. Bakın, bölünmüş yol uzunluğumuzu 195 kilometreden 602 kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğumuzu 148 kilometreden 784 kilometreye çıkardık. Elbette bu rakamlara büyük şehrimizin önceki dönemlerde diğer ilçe belediyelerimizin yaptığı rakamlar da dahil değildir. Bakın, şehrimizi level atlattıran İstanbul, Gebze, Orhan Gazi, İzmir otoyolu, Bursa çevre otoyolu. Şimdi yetmediğini biliyorum. Yapıldığı zaman az bir trafik belki geçiyordu. İkincisini de inşallah projelendiriyoruz. Onu da Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın yönetimindeki AK Parti iktidarlarında yine biz yapacağız.
Yine Bursa, İnegöl, Bozüyük, Ankara, Ankara yolu, Bursa Karacabey, Balıkesir yolu gibi nice birçok bölünmüş yol projesini de biz AK Parti iktidarlarımızda tamamladık. Bugün itibarıyla 20 milyar liralık proje bedeliyle yaklaşık 23 karayolu projemizde yapım çalışmalarımız devam ediyor. Hatırlayacağınız üzere Eylül ayı içerisinde İznik'in ulaşım altyapısının gücüne güç katacak 7,3 kilometre uzunluğundaki İznik çevre yolunun açılışını hep beraberce gerçekleştirmiştik. İznik çevre yolu sayesinde hem transit hem de şehir içi trafiği rahatlamış oldu çok şükür. Böylece İznik daha yaşanabilir bir şehir haline gelmiş oldu. Mevcut tek yol üzerindeki yoğunluğu bu vesileyle rahatlatmış olduk. Daha önce şehir merkezinden 15 dakikada geçilebilen yol sadece birkaç dakikada artık geçilebilir duruma gelmiş oldu. Elbette Bursa'da sadece karayolu yatırımlarımızla sınırlı değiliz. Bursa'nın ulaşım ağını tüm modlarıyla çalışıyoruz ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ankara-Bursa hızlı tren hattımızı Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren hattına inşallah bağlıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Hem altyapı hem üst yapıda eş zamanlı olarak çalışıyoruz. Tabii şimdi soru şu değerli kardeşlerim, iyi çalışıyorsunuz da ne zaman bitireceksiniz? Önümüzdeki senenin sonuna gayret ediyoruz. Yok olmadı 2026 yılında inşallah Bursa merkeze kadar biz hızlı trenimizi getirmiş olacağız değerli kardeşlerim. Yine Bursa'da devam etmekte olan önemli ulaşım projelerimizden bir tanesi de Emek YHT Gar Şehir Hastanesi Hafif Raylı Sistem Hattı. Kısa adıyla Şehir Hastanesi Metrosu. Burada da saatte 80 kilometre hızla seyahat edilecek ve günlük 410 bin Bursalı hemşerimize inşallah hizmet verecek. İnşallah bu projemizi de önümüzdeki sene içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Sizlerle Bursa'mızın havayolu ulaşımına dair yeni hatlar var. 3 tane de yeni hattı inşallah önümüzdeki günlerde işletmeye alacağız. Sefer sayılarını artırmış olacağız. Bu vesileyle Bursa'mızı her anlamda da geliştirmiş olacağız. Değerli kardeşlerim, şimdi son konuşmacı olmak zor. Artık tahammüller böyle bitiyor. Ben de müsaadenizle şöyle tamamlayayım. Ondan sonra divan başkanımızın yönetiminde sizi baş başa bırakıp seçim sürecini gerçekleştirelim. Biz Bursa'ya ne lazımsa şimdiye kadar biz onları yapma gayreti içerisinde olduk. Çok şükür güzel işler yaptık. Çünkü Bursa bize her seferinde çok güçlü bir şekilde destek verdi. Allah razı olsun. Bundan sonra da ihtiyaçları var. Biz onları her seviyede tespit ediyoruz ve gereğini yapma gayreti içerisinde oluyoruz. Bundan sonra da onları yapacağız inşallah. Şimdi ben bu sabah Sapanca'da bir programa katıldım. Oradan çıktım, Mekece üzeri İznik'e geldim. Tam o Mekece yolundan geçerken il başkanımız aradı. Dedi ki Sayın Bakanım şu İznik Mekece yolu var ya dedi. Ya orada da dedi, orada da dedi orayla ilgili de bir şeyler söylersen memnun oluruz. Tabii ben nereden geçtiğimi söylemedim ama yolu da bir taraftan gözlüyorum. Hani ben 34 yılımı karayollarına vermiş bir kardeşinizim. Neye ihtiyaç var onu da görebiliyoruz. Neyse başkanım gelelim bir konuşalım da bu müjdeyi hani beraber değerlendirip verelim, ezbere vermeyelim. Az sonra aradı, ya sen oradan geliyorsun dedi. Dedim ben şimdi fotoğrafı çekiyorum, konuşacağız. Şöyle değerli kardeşlerim, yaklaşık 28-30 kilometrelik bir yol. Önemli bir bölümünü yapmışız. En sıkıntılı olan, İznik'e yakın olan 10 kilometresinin ihalesini de yaptık. Önümüzdeki sene çalışmalara başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Geri kalan kesimini de ihale yapacağız. İnşallah sizlerin bunu gündeminden çıkaracağız. Ben tekrar İznik İl Başkanımıza, seçilecek olan yönetimine, bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Elbette biz çok hizmetler yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ama en kıymetlisi gönle dokunmaktır, kalbe dokunmaktır, gönle girmektir. İnşallah bu teşkilatımızla beraber bu kongremiz vesilesiyle İznik'te daha üst seviyede, siz bunu sağladınız, daha üst seviyede ben sağlayacağımıza olan inancım tamdır. Bu vesileyle kongremizin ilçemize, ilimize, AK Partimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.